Yağmur yağıyor, saka akıyor, aya kuzu okuyor. Kutu kutu başa, imamı yaşa, arkadaşım değil, arkadaşım başa, çaşa, çamakayı, çete, çamakayı, söyle sap sap sap, söyle sap sap sap. Komşu komşu, tak tak tak, attan geliyor, taplan geliyor, çıp. Sürümele çıp. Johnny Johnny, ya papa, elin sugar, no papa, tell why, no papa, only papa bye, oh bye, ha ha ha. A B C D E F G E J J L I L B, L S L B, L S L B, D K A D S P Bunu uzun lele, tatlı hu hu, tatlı kema ge ge ge, kani da yang gım gım gım, beze güle ha ha ha, gele, vah vah vah. Karpuz adam şıp şıp şıp.
Başka şarkı söyle.
Hı?
Aya.
Aya aya aya.
E, bu kadar mı?
Aya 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 aya.
Başka dur düşünelim. Hmm, başka ne vardı? Ram sam sam.
Atla. Ha.
Ram sam sam.
Gülü gülü.
Hadi onu söyle.
Ayam şam gülü gülü gülü. Şam şam şam. Ayebe ayebe. Gülü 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 ya. Şam şam şam.
Hareketlerini de yapmadın ama. Hareketlerini de yap hadi. Hadi ar- baştan başla. Hareketlerini de yap söyle. Hadi İngilizce say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hayır, İngilizce. One, two.
Her, her, her şey ink.
Başka?
Ne?
Başka?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ve her ve her. Ha? Karpuz adam.
Karpuz adam. Hayır, kavun adam.
Kaya adam. Şip şap şap. Bunu uzun lele. Çatlı bir var. Ha ha ha. Aklını Elma, gı gı gı, karnı dolu, güm güm güm. Öyle böyle ha ha ha.
Hadi şimdi hoşça kalın de.
Hoşça kalın.
Bye bye de.
Bye bye.